Allah onlara düzgün bir çocuk verince kendilerine verdiği şeyde Allah'a ortak koşmaya başladılar.
Çok samimi bir şekilde de Allah'a yönelir, tıpkı Firavun gibi.
Aslında bakınca gebelik sadece bedenin yaşadığı bir mucize değil, değil mi? Ruhun da yaşadığı bir mucize.
Ben kendi özgürlüğüme kavuşmak istiyorum dediği ergenlik dönemine gelmeden.
Bir çoban sürüsünü tehlikelerden koruyor, onları doğru yolda tutuyor.
Çocuklar anne baba için bir sorumluluk alanıdır, sahiplik değil.
Bize salih bir evlat verirsen şükredenlerden olacağız. Haşa burada bir pazarlık varmış gibi bir durum söz konusu değil mi?
Her hücrenin hakimi olan, sonsuz ilim sahibi olan Allah'ın kontrolünde ve bilgisinde ilerleyen bir süreç.
Rahman ve Rahim olan, iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili izleyiciler ve dinleyiciler. Gündemi ayetler eşliğinde okuduğumuz Ev Dersleri programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evimize de hoş geldiniz, programımıza da hoş geldiniz.
Geçtiğimiz hafta fitne kavramını konuşmuştuk. Fitnenin altın ve gümüş gibi değerli madenlerin ateşe maruz bırakılarak eritilmesi, cürufundan daha doğrusu ayrılması olarak söylemiştik. Aynı zamanda da Rabbimizin evlatları anne baba için fitne olarak yarattığını okumuştuk. Evliliklerden bahsettik. Evliliklerde erkeğin sorumluluğundan bahsettik. Ve Araf Suresi 189. ayeti okumuştuk. Çok naif bir anlatım vardı, Rabbimizin anlatımı. Erkek onu sarıp örtünce eşi hafif bir yük yüklenir ve onunla dolanır.
Ve demiştik ki bu örtme ve bürünme neslin devamının başlangıcıdır diyerek çok önemli bir nokta olduğunu vurgulamış. Orada da bitirmiştik. Hafif bir yük olarak Rabbimiz bahsetti.
Hı hı.
Aslında bu süreç annenin daha kendi farkında olduğu bir süreç değil. Hafif yük diyor çünkü Rabbimiz. Ama her hücrenin hakimi olan, sonsuz ilim sahibi olan Allah'ın kontrolünde ve bilgisinde ilerleyen bir süreç. Annenin en iyi ihtimalle öğrenmesine daha bir ay var. Sonra öğrenmiş, çünkü ne dedi Rabbimiz? Yükü yüklenmiş. Değil mi? Öyle söyledi.
Evet.
Annelerimiz bu durumu yaşarlarken aile büyüklerine bile utana sıkıla bildirirlerken bizler İlk öğrendiğimiz andan itibaren ultrason görüntülerini sosyal medya hesaplarımızda paylaşır olduk. Çıplak göbeklerimizi sergilerken bebeklerimizin mahremiyetine hiç önem vermedik. Ben neslini konuşuyoruz. Ben nesli, ben, ben, ben neslini büyütüyor.
Hı hı. Evet. Hamilelik dönemi kadının hem bedensel hem de ruhsal açıdan en hassas olduğu dönem aslında. Ve bu dönemin de sosyal medya üzerinden teşhir edilmesi aslında kadının onurunu da zedeliyor. Aynı zamanda toplumda yanlış algı oluşmasına da sebep oluyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın ahlakı hayadır buyurmuş. Ve çıplaklığın ve bu özel hallerin teşhir edilmesi hususunda da ümmetini uyarmış. Bir kimse bir kimsenin mahremiyetine bakmasın ve aynı şekilde bir kadın başka bir kadının mahremiyetine bakmasın.
Evet.
Bırak erkeği, geçtik.
Hı hı.
Bir kadın dahi bir kadının mahremiyetine bakmasın diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet, vazgeçtik bakmaktan ama hani gördüğün halde de neden like atmadın diye gönül koyanlar da oluyor.
Çünkü sosyal medya kültürü özel hayatı ve mahremiyet sınırlarını iyice belirsizleştirdi. Ama bunu da sosyal medya konusunda inceleyeceğiz.
Hı hı, İnşallah.
Yani şu anda bu konuya girmeyeceğiz.
Aslında bakınca gebelik sadece bedenin yaşadığı bir mucize değil, değil mi? Ruhun da yaşadığı bir mucize aynı zamanda.
Evet, evet. O sebeple iyiliği emredip kötülükten nehyetme sorumluluğumuz olduğu için kardeşlerimize bir duyuru da yapmak durumundayız burada. Rabbimiz Araf Suresi 189. ayette bu kutsal süreci çok naif bir dille anlatırken sadece ve sadece kadına verilmiş bu eşsiz emaneti de yüceltiyor. Kadın hayatının en büyük mucizesini ev sahipliği yapar. Bu canı sadece bedeninde değil, ruhunda da büyütür. Bugün ise bu manevi süreç sosyal medyada sıklıkla görüyoruz. Göbeğin böyle açık bir şekilde sergilenmesiyle mahremiyet sınırlarını aşar hale gelmiştir.
Hı hı.
Oysa mahremiyet insanın kendisine olan saygısıdır, fıtridir ve korunması gerekir. Gebelik ise şükrün, tefekkürün ve duanın yaratana derin bir manevi bağla yaşanması gereken özel bir dönemdir. Bu özel anlar Paylaşılacak birer fotoğraf karesinden çok çok daha fazladır. Her beğeni mahremiyete vurulmuş bir darbedir. Kadına emanet edilen bu eşsiz mucizeyi, ruhsal yolculuğu ve mahremiyetimizi sıradanlaştırmayalım kardeşlerim. Bu da benim size <laughs> bir abla tavsiyem olsun. Rabbimiz de şahit olsun. Bu tür görüntülerin paylaşılması yalnızca paylaşan kişiyi değil, aynı zamanda gören kişileri de olumsuz etkiliyor. Bu tür teşhir haya duygusunun zayıflamasına yol açarken toplumu da aynı şekilde yanlış yöne sevk ediyor.
Evet, etmiştir zaten. Ben Nesli kitabının 223. sayfasında artık cinsellik üzerine evrensel olarak kabul edilmiş kurallar var mı? O bile belli değil diyor Doktor Twench. Neden zevk aldığınız şeyleri yapmayasınız ki? Vücut sizin vücudunuz. Kendinizi ifade edin. Kendinizi kontrol altına aldığınızda tek hatırlayacağınız şey özgürlük olacak diyor. Bir spiral markası doğum kontrol üzerine çektiği reklam filminde.
Evet. Günümüzde kadınların %80'i evlilik öncesi cinselliği onaylarken 1950'lerde bu oran %12 idi diyor Doktor Tüvenç ama 2007 yılında bunu demiş. 2024 yılındayız şimdi. Gerçekten çok çarpıcı, okumaktan utandığımız paylaşımları da olmuş bu bölümde gençlerin ama kötülüğü yaymayalım, dillendirmeyelim ilkesiyle biz hareket ediyoruz. O yüzden çok fazla detaya girmiyoruz. Ve bizde de aylık basılan bazı dergilerin bu özgürlük pompasını gençlere nasıl yaptığını ve nasıl desteklediğini Doktor Tüvenç ayrıntılarıyla açıklamış. Hekaton'un tek bir gövdesi ama çok fazla kolu var dedik. Bunlar da o kollardan biri.
Hatta şöyle bir örnek de var kitapta. Test sürüşü yapmadan araba alamazsın. Her şeyi özgürce yaşayan, her kanalda, her işte sosyal mecra olsun, diğer kanallarda her şeyi özgürce ifşa eden gençler neden evlensinler ki?
Haya ve mahremiyet Allah'ın bizlere verdiği hem en önemli değer hem de emanettir. Eğer koruyamazsak da bunun vebali çok ağır olur.
Ne çok sorunumuz var, ne çok yaramız var değil mi? Şimdi ayetimize geri dönersek, yükü ağırlaşınca da Rableri olan Allah'a şöyle yalvarırlar.
Bize salih bir evlat verirsen şükredenlerden olacağız. A'raf Suresi 189. ayette sanki haşa burada bir pazarlık varmış gibi bir durum söz konusu değil mi? Hani verirsen şükredenlerden oluruz, vermezsen olmayız gibi.
Evet, gerçekten de evet.
Öyle bir mana çıkıyor sanki, değil mi?
Bir tür pazarlık havası taşıyor gibi görünebilir. Çünkü ayette anne ve babanın Allah'a yönelerek hani çocukları için sağlıklı, sorunsuz, işte eksiksiz bir evlat talep ederken şükredeceklerine dair bir söz verdikleri anlatılıyor.
Hı hı.
Bu durum yüzeysel olarak bir al-ver ilişkisi gibi algılanabilir ancak derinlemesine baktığında burada bir pazarlıktan ziyade insanın acziyetini ve sıkıştığı anlarda, zor durumda kaldığında Rabbine yönelme ihtiyacı olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Rabbimiz Yüce Kitabında sıkıntı anında Allah'a dua eden ancak rahata kavuşunca Allah'ı unutan insan profilinden sıkça bahseder ve eleştirir ve de aslında çamurdan <laughs> yaratıldığımızı bize hatırlatır.
Hı hı. İnsana bir sıkıntı dokunduğunda yan yatarken, otururken veya ayaktayken bize dua eder. Ama biz onun sıkıntısını giderince sanki kendisine dokunan sıkıntı için bize dua etmemiş gibi geçer gider.
Yan yatarken, otururken, ayakta insanın her halinden bahsediyor.
Evet.
Yani her halükarda insana bir sıkıntı dokunduğunda insan hiç vazgeçmiyor, hep istiyor, iyiliği istiyor sürekli. Ve insan güvenli bir ortamda iken de Allah'ı unutabilir. Ancak zor durumla karşılaştığında da Rabbine yalvarmaya başlar diyor. Bu durum insanın Rabbine olan bağımlılığını ve zayıflığını da açıkça gösteriyor. Ayetin müteşabihi yine aynı surenin içinde. Onu da okuyalım mı?
Sizi karada ve denizde gezdiren O'dur. Öyle ki gemilerle yolculuk yaparsınız. Bu gemiler hoş bir rüzgarla yolcularını taşıyıp akıp giderken yolcular sevinirler. Fakat birden şiddetli bir fırtına kopar. Dalgalar her yandan üzerlerine çullanır ve gemidekiler kuşatıldıklarını anlarlar. İşte o zaman dini yalnız Allah'a has kılarak ona yalvarır ve şöyle derler: Eğer bizi bu tehlikeden kurtarırsan andolsun ki şükredenlerden olacağız.
Kurtarırsan.
Evet.
Kurtarırsan.
Yine bir şart var.
Şeyi de buraya bağlıyorum Havva. Ada. Şu işe girersem, şu sınavı verirsem, değil mi?
Evet, evet, evet. Hı hı. Evet.
O zaman önceden yapalım, şükrümüzü, teşekkürümüzü belirtelim.
Hı hı.
Yani adak çok ters geliyor bana.
Evet. Çok bana da aynen.
Gemide yaşanan fırtına insanın kontrolü dışında gelişen durumların bir simgesi.
Evet.
Böyle durumlarda insan kendisine yardım edecek başka bir güç olmadığını fark eder ve çok samimi bir şekilde de Allah'a yönelir. Tıpkı Firavun gibi. Firavun çok samimiydi son anda, değil mi?
Son anda, evet.
Ben Musa'nın Rabbine inandım derken gerçekten de çok samimiydi.
Hı hı.
İmanı çok samimiydi yani. Eğer bizi kurtarırsan şükredenlerden olacağız diyor Araf suresinin 189. ayetinde. Yani bize eli yüzü düzgün, sorunsuz, problemsiz yani. Bundan sonraki hayatımızda da bir problem çıkartmasın. Çünkü olur ya, Allah korusun, sorunlu, problemli bir çocuk olursa artık hayatın tamamen ona kilitlenmiş oluyor.
Hı hı.
O kadar kritik bir nokta ki, o kadar hassas bir nokta ki hani şöyle bir elini içeriye sokup oralarda bir dizayn düzenleme yapabileceğin bir ortam yok. Tamamen teslim olmuş durumdasın çünkü hiçbir şey yapamıyorsun.
Tabii.
Şükredenlerden olacağız diyor çünkü kontrol bizde değil. Yunus suresinin 23. ayetini okuyalım. Bakalım ne olmuş sonrası. Oradan da Araf suresinin 190. ayetine geçeriz.
Fakat Allah onları kurtarınca hemen yeryüzünde haksız yere azgınlık etmeye başlarlar. Ey insanlar! Azgınlığınız sadece kendi zararınızadır. Dünya hayatının geçici nimetlerinden faydalanırsınız, sonra dönüşünüz bize olacaktır. Ve biz de yaptıklarınızı size haber vereceğiz.
Kurban olduğum, insanları sıkıntıdan kurtardıktan sonra onlara ikinci bir şans verdiğini ama insanların yine nankörlük yaptığını burada bize bildiriyor. Ve dahası da ayette hani o yeryüzündeki azgınlık ifadesi var ya, bu azgınlığın sadece Allah'a karşı değil, bu nankörlüğün yaratılmış diğer varlıklara da, işte doğaya ya da işte diğer canlılara, diğer insanlara karşı da sorumluluklarını ihmal ettiğini de gösteriyor.
Evet. Hı hı. Diğer canlılara, işte hayvanlara, bitkilere. Evet.
Ve insanlar Allah'ın kurtarışını unutarak dünyevi arzularına yönelirler diyor. Doğru mu? Elbette ki amenna doğru. O halde biz Allah'tan sorumsuz evlat isteyen ailemize geri dönelim. Bakalım onlar ne demişler. Şimdi orada yalnız 189'da orada ayet bitiyor. Hani şükredenlerden olacağız dedikten sonra ayetlerin bitiş yeri de çok önemli.
Hı hı.
Bunu da unutmayalım.
Hı hı.
Orada ayet bitmiş. Şimdi 190. ayete geçiyoruz.
Tamam. Fakat Allah onlara düzgün bir çocuk verince kendilerine verdiği şeyde Allah'a ortak koşmaya başladılar.
Allah onların ortak koştuklarından uzaktır.
İşte en başa döndürdü Rabbimiz bizi yine.
Hı hı.
Ne dedi? Mallarınız ve çocuklarınız ancak birer fitnedir dedi. Büyük mükafat ise Allah katındadır dedi. Şimdi anladık değil mi şeyi?
Evet. Hı hı.
Hani fitne nasıl oluyor evlat? İşte böyle oluyor. Genelde şirke mallar, çıkarlar, nüfuz, işte ne bileyim koltuk, menfaat falan çıkar ilişkisi üzerine ilişkilendirir Rabbimiz ama ilk kez evladın şirk malzemesi olduğunu gördük burada.
Hı hı. Gerçekten evlat anne baba için çok büyük bir nimet. Büyük bir nimet olsa da aynı zamanda çok da büyük bir imtihan konusu.
Evlat sevgisi bizim tercihimizle de olan bir şey değil. Yani doğurdum ama sevmeyeyim, hadi neyse bunu seveyim gibi bir şey de değil.
Hı. <chuckles> Evet.
Hani doğuruyoruz, kucağımıza veriyorlar kapkara, tüylü bir şey.
<chuckles>
Ama sanki dünyanın en kutsal şeyine bakıyormuşuz gibi öyle ışıldayan gözlerle bakıyoruz çocuklarımıza.
Evet, çok seviyoruz gerçekten. Ancak bu sevgi Allah'ın rızası ve Allah'ın sevgisinin önüne geçtiği anda şirkten söz ediyoruz.
Evet, neden? Çünkü evlatların anne baba üzerindeki gücü inkar edilemez. İnsan evlatlarına karşı olan sevgisinden dolayı yanlışlara sürüklenebilir. Allah'ın haram dediği ve istemediği bir şeyi evlatla arada kalmamak için evladın lehine oyunu kullanabilir. Dolayısıyla da evladı ilahlaştırır. Çocuklar istediği için hani sözde onlar mutlu olsun diye haramı helal gibi gösterebilir. Dünya başarıları elbette ki önemlidir ama dünya başarılarını her şeyin önüne koyup ahiret için yapılması gerekenleri de göz ardı edebilir. Dün bir arkadaşımla konuşuyordum. Basketbol oynuyor çocuğu. Çocukcağızım oruç tutuyormuş ya, oruç.
Hı hı.
İşte koçu anneyi aramış, siz mi zorluyorsunuz? İşte o bizim için çok önemli vesaire gibi. Mesela bunun gibi bir şey. Yani sadece anneden babadan da değil, hani toplum olarak da şirke <laughs> sürüklüyor aslında değil mi? Sana ne mesela çocuğun tuttuğu oruç seni niye ilgilendiriyor?
Evet. Tabii, tabii.
Ya da hatırlıyorum arkadaşım genç kızdı, kızı kapanmıştı yani 12-13 falan yaşlarındaydı.
Hı.
Biz beraber yürüyorduk.
Siz zorla mı kapattınız diye mesela yolumuzu çevirme işte.
Hı.
Sana ne? Sana ne?
Ama toplumda işte öyle bir algı var nedense. Hani o yaşta küçük çocuk kapanıyorsa eğer sanki ailesinin zoruyla, işte bir büyüğünün zoruyla.
Sana ne? Ne yapacaksın?
Tabii sana ne?
Yani çocuğu elimden mi alacaksın?
Heh. Doğru.
Yani Arap cahiliyesinde çocuklarını putlara adayan ve putlar için kurban edenler,
Modern zamanlarda da çocukları için haram yollardan elde edilen kazançlar, işte Allah'ın emirlerine karşı çıkan ebeveynler.
çocuklar anne baba için bir sorumluluk alanıdır, sahiplik değil. Anne baba çocukları üzerinde mutlak bir sahiplik iddiasında bulunamaz. Çünkü çocuklar Allah'ın kuludur ve en nihayetinde onun kontrolündedir. Hani hatırlıyor musun? Hafif bir yük yüklendi demiştik de daha annenin o süreçten haberi bile yoktu da bütün hücreleri Rabbimizin bilgisi ve ilmi dahilindeydi.
Hı hı. Evet. Bilgisinde. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Dilediğini yaratır, dilediğine kız çocukları, dilediğine erkek çocukları verir. Yahut onlara hem erkek hem kız çocukları verir. Dilediğini de kısır bırakır. Şüphesiz O hakkıyla bilendir, her şeye gücü yetendir.
İşte biraz önceki iddiamızın da delili bu ayet. Şura.
Şura suresi 49. ve 50.
Evet.
ayetleri okuduk.
Yani bu ayet çocuk sahibi olmanın tamamen Allah'ın elinde ve kontrolünde olduğunu, anne ve babanın bu süreçte bir sahiplik iddiasında bulunamayacağının da açıkça göstergesi. Çünkü dedi ki dilersem kız veririm, dilersem erkek veririm.
Evet.
Bak kız ve erkek dedi. Yine cinsiyetten bahsetti.
Hı hı. Hı hı.
Dilersem de hiç vermem dedi Rabbimiz. Yani şunu bileceğiz ki çocukların hayatı onların sahibi olan Allah tarafından yönetilir. Anne baba çocukları dünyaya getiren bir vesiledir. Çocuklar onlara verilmiş bir emanettir. Ancak bilmeliyiz ki onları yaratan da, rızıklandıran da, koruyan da, kollayan da Allah'tır.
Hı hı.
Yani sahiplidir.
Anne baba olarak çocuklarımızla ilgili üzerimize düşen görevlerden biraz da bahsedelim.
Bahsedelim. Bir kere ilk önce yapmamız gereken Lokman Aleyhisselam'dan bir öğüt dinlemiştik.
Hı hı.
Şirk. Şirkten uzak duracağız.
Evet.
Biz şirkten uzak bir hayat yaşayacağız. Helale, harama, mahremiyete çok da dikkat edeceğiz ve ne olursa olsun adil olacağız. Çocuklarımızın arasında da adil olacağız.
Hı hı.
Çünkü adil olmayan, kendisine haksızlık yapılmış, böyle adaletsiz bir ortamda büyüyen çocukları ileride iyileştirmek gerçekten çok zor. Yaşları henüz çok geçmeden Hani o iradenin artık bağıra bağıra ben kendi özgürlüğüme kavuşmak istiyorum dediği ergenlik dönemine gelmeden, henüz böyle hani işte iPad'i aldın elinde, şunu giy, bunu getir, şunu götür denilen yaşta, yani o kıvamlarda yönlendirebileceğimiz yaşlarda evet yanımıza alacağız.
Hı hı. Yani yönlendirebileceğimiz yaşta.
Mutlaka en önemli şey namazı beraber kılacağız. Hadi oğlum, oğulcum kâmet getir.
Hı.
Kızım, güzel kızım hadi sen seccadeleri getir. Ay babası benim kızıma ne kadar da çok yakışıyor namaz kılmak gibi. Onları böyle teşvik edici konuşmalar yapacağız.
Hı hı.
Büyük annelerle, büyük babalarla böyle hep eskilerden güzel masallardan anlattırarak, işte annen küçükken şöyleydi, baban küçükken böyleydi, böyle örneklikler de göstererek.
Hı hı. Evet.
Yemeğe başlarken besmelemizi çektik mi? Hadi bir duamızı yapalım. Ne güzel dualar edilirdi değil mi?
Evet, evet, evet.
Sofralarımızda bir çocuk mutlaka ederdi.
Çocuklarla.
Artık onlardan da birazcık uzak kaldık.
Hı hı.
Hadi yavrum, kızım, kuzum duamızı sen ettir bize.
Hı hı. Evet, onlara rehberlik edeceğiz, doğru yolu göstereceğiz ama çocuklarımız üzerinde de mutlak bir kontrol iddiasında da bulunmayacağız.
Hı hı.
Bununla ilgili de bir hadis var Buhari ve Müslim'den, onu da okuyalım istersen.
Hı hı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, her biriniz bir çobansınız ve her biriniz sürüsünden sorumludur. Erkek ailesinin çobanıdır ve sürüsünden sorumludur. Kadın da kocasının, evinin ve çocuklarının çobanıdır buyuruyor Nebimiz. Bu hadisi nasıl anlamalıyız?
Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanın hem bireysel hem de toplumsal hayatındaki görev ve sorumluluklarını en açık bir şekilde ifade ettiği hadislerden biridir bu hadis. Çobanlık metaforu korunması ve gözetilmesi gereken bir emaneti varlığına işaret eder ve bu emanete sahip çıkmanın hem dünyevi hem de ahiret sorumluluğu olduğunu vurgular. Aileyi toplumun temeli olarak kabul eder. Erkek ailenin reisidir. Ailesinin ihtiyaçlarını karşılamak, onları korumak ve yönlendirmekle de yükümlüdür.
Bir çoban sürüsünü tehlikelerden koruyor, onları doğru yolda tutuyor ve aynı zamanda da ihtiyaçlarını karşılıyor.
Benzer bir şekilde de bir aile reisi ailesini yanlış yollardan uzak tutmalı, doğru ve faydalı olanı seçmelerine rehberlik etmelidir. Bu görev sevgiyi, sabrı ve anlayışı gerektirir. Kadının sorumluluğunda ise evine, eşine ve çocuklarına karşı olduğunu gördük hadiste.
Hı hı.
Ev bir ailenin huzur bulduğu, güven içinde yaşadığı ve manevi değerlerini koruduğu yerdir. Kadın bu huzuru sağlamak için çaba gösterir ve evini bir sevgi ve merhamet yuvası haline getirir. Aynı şekilde de çocukların en iyi şekilde yetiştirilmesini, doğru değerlerle donatılmasını ve geleceğe de hazırlanmasında kadının sorumluluğu biraz fazladır. İşin özü, bir çoban olarak herkes kendisine emanet edenleri korumak ve gözetmekle mükelleftir. İster aile içinde olsun, ister toplumsal hayatta. Bu sorumluluğun bilincinde olan bireyler hem kendilerinin hem de çevrelerindekilerin huzur ve mutluluğunu sağlayacak bir yaşam sürerler. Bu bilinç dünyada huzurlu bir toplumun inşasına, ahirette ise Rabbimizin rızasına ulaşmanın anahtarıdır İnşallah diyelim.
İnşallah. Şimdi biz en başa dönelim ve
Dönelim. Yavaş yavaş da dersimizi toparlayalım.
evet, insanlar fitneye sokulmadan iman ettik demekle bırakılacaklarını mı sandılar? Onlardan öncekileri de fitneye sokmuştuk.
Ankebut suresi 2. 3. ayetleri okuduk. Şimdi ayetin devamında da Allah doğru sözlü olanları da elbette yalancı olanları da bilecektir diyerek bir ayrışma işleminin kesin olduğunu bildirdi fitne ifadesiyle. Bu sürece giren ama yoluna devam etme kararlılığı da gösteren kişiler de bu süreçten çok yıpranmış olarak çıkabilirler demiştik. Yani bu fitne kişilerin hayatlarını kökten değiştiriyor. Tıpkı fesatçıların ifsad etme dedi ya, hani ifsad etme projesi demişti ya Profesör Doktor Mustafa Merter.
Evet. Hı hı.
İşte ben neslini konuştuk. Ben, ben, ben neslini yetiştirirken yaptığımız hataları eğitimden başladık. Eğitimle girmişlerdi hayatımıza. Birkaç bölüm konuşmuştuk. Aileyi konuştuk.
Evet.
Ve aile reisi dedik ki Rabbimiz kayyum olarak tayin etmiş erkeği. O ayeti de okuyalım.
Erkekler hanımlarını koruyup kollamakla görevlidirler. Bu Allah'ın her birine diğerinde olmayan üstün özellikleri vermesi ve erkeklerin mallarından harcamaları sebebiyledir. İyi kadınlar Allah'a içten boyun eğen ve Allah'ın korumasına karşılık kimse görmezken de kendilerini özenle koruyanlardır.
Nisa suresi 34. ayet. Resulullah'ın sözü Allah'ın sözünden ayrı olur mu'nun en güzel örneklerinden bir tanesini bir kere daha görmüş olduk. Bu ayet aile içindeki görev ve sorumlulukları ilahi bir denge çerçevesinde belirlemekte ve erkek ile kadın arasında adaletli bir iş bölümü tesis etmeyi amaçlamaktadır.
Ancak günümüzde bu kutsal yapıyı hedef alan ve insanlığın kodlarını yeniden yazmaya çalışan bir ideolojik savaşın içindeyiz demiştik. Birkaç derstir konuşuyoruz.
Hı hı.
Modern akımlar aile yapısını zayıflatarak toplumu köklerinden koparmayı hedefliyorlar ve ailenin ne kadar önemli olduğunu, değil mi? Rabbimizin ne kadar önem vermiş olduğunu da gördük ve bunu da çeşitli çeşitli kanallardan yapıyorlar dedik.
Evet.
Allah nasip ederse önümüzdeki hafta kadına nasıl kıyıldı başlığıyla aile reisinin yani baba otoritesinin yıkılması konularını da derleyip toparlayalım.
Hı hı.
İnşallah kaldığımız yerden devam edelim.
İnşallah. Ağzına sağlık. Çok güzel bir dersti.
Senin de ağzına sağlık.
O halde önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyoruz. Bizleri sosyal medyadan takip edebilirsiniz. Yorumlarınız bizler için çok kıymetli. Katkılarınızı bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hanelerinize sahip çıkın. Hanelerinize bizden selam edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.